Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda önemli görevler üstlenen Dursun Fakıh'ın hayatını sizler için araştırdık. Osmanlı'nın ilk kadısı ve Osmanlı'nın ilk müftüsü olan, aynı zamanda Osman Gazi adına ilk hutbeyi okuyan Dursun Fakıh gerçek tarihte kimdir? Osman Gazi ve Şeyh Edebali ile yolları nasıl kesişti? Dursun Fakıh Karacahisar Kalesi'nde papaz kıyafetiyle casusluk yaptı mı? Dursun Fakıh'ın türbesi nerededir? İşte tüm bu soruların cevabı videomuzda. Dursun Fakıh, Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yetişen ve Osman Gazi adına ilk hutbeyi okuyan dönemin önemli alimlerindendir. Osmanlı Devleti'nin ilk kadısı ve ilk müftüsüdür. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in de bacanağıdır. Yani aynı zamanda Şeyh Edebali'nin damadıdır. Dursun Fakıh aslen Karamanlıdır. Çeşitli ilimleri hocası Şeyh Edebali'den tahsil etti. Tefsir, hadis ve fıkıh alanında çok büyük mertebelere ulaştı. Şeyh Edebali'nin sohbetlerine devam edip tasavvufta ise yüksek derecelere kavuştu. Osman Bey zamanında gaza ve fetihlere katıldı. Gazilere imamlık yapıp nasihatlerde bulundu. Karacahisar'ın fethinden sonra cuma namazını kıldırdı ve Osman Gazi adına ilk hutbeyi okudu. Yeri gelmişken Karacahisar'da papaz kıyafetiyle casusluk yapmamıştır. Bu durum senaristlerin tamamen uydurmasıdır. Anadolu Selçuklu Sultanı'nın İlhanlı Gazan Han tarafından İran'a götürülmesi üzerine Selçuklu Devleti parçalanmıştı. Ortaya çıkan her bey yer ve sancak aramaya başladı. Bu haber Osman Bey'e de ulaşınca o sırada mecliste bulunanlardan birisi Dursun Fakıh'tı. Dursun Fakıh Osman Bey'e şu teklifi yaptı. Beyim, Cenab-ı Hak size sığınacak yer arayan Müslümanların bir araya toplayıp idare etmek basiretini ve gücünü ihsan etmiştir. Allahu Teala'nın inayeti, dua ordusunun himmet ve bereketi, gaza ordusunun kuvvet ve kudretleriyle çevrenizdeki tekfurları dize getirip birçoklarının topraklarını mülkünüze dahil ettiniz.
Şimdi sıra Anadolu topraklarında. Anadolu topraklarının ehil olmayanların elinden kurtarıp ahalisini huzura kavuşturma vaktidir. Müsaade buyurun da adınıza hutbe okuyup sizi sultan ilan edelim teklifinde bulunur. Osman Gazi bu teklif karşısında biraz düşünüp istişare ettikten sonra Dursun Fakı'ya hak verdi ve o gün Dursun Fakı Osman Gazi adına hutbe okuyup beyinin sultanlığını ilan etti. Böylece Büyük Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda temele ilk harcı koymuş oldu. İlk bayram namazı ise Eskişehir'de kıldırdı. Dursun Fakı, hocası Edebali'nin vefatından sonra da onun dergahında ders okutmaya devam etti. Sorulan tüm suallere cevap verirdi. Mühim devlet işlerinde onunla istişare edilirdi. 3 kıtada 6 asır hüküm sürecek olan Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda çok önemli vazifeler yaptı. Dursun Fakı, Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'in de en yakın danışmanlarından biri olarak vazife yaptı. İznik, Orhan Gazi tarafından alındıktan sonra Bilecik Kadısı Çandarlı Kara Halil İznik kadılığına geçince Dursun Fakı da Bilecik Kadısı olarak vazifelendirildi. Ömrünün sonuna kadar din ve devlet işlerinde büyük gayret gösteren Dursun Fakı, Gazavetname adlı da bir eseri bulunmaktadır. Anadolu'da milli birlik ve manevi birliğin önderlerinden olan Dursun Fakı 1327 yılında vefat etmiştir. Söğüt ilçesine bağlı Küre köyünde bulunan türbeye her gün yüzlerce kişi ziyarette bulunur. 550 rakımlı bir tepe üzerine inşa edilen türbe çevreye son derece hakimdir. Temiz ve pussuz bir havada buradan bakıldığında Bilecik'teki Şeyh Edebali türbesini dahi görebilirsiniz. İki türbe arasında kuş uçuşu mesafe olarak 14,5 kilometre vardır. Bilecik Söğüt yolunun 20. kilometresinde Küre köyü yol ayrımından yaklaşık 2 kilometre sonra Dursun Fakı Hazretleri'nin türbesine ulaşabilirsiniz. Allah kendisinden razı olsun ve Allah rahmet eylesin.